Arkadaşlar, Adam Kayalar bulunduğu BALLIBUCAK köyündeyiz. Ballıbucak köyü tarihi bir köy. Tarihçesini daha sonraki videolarda anlatacağım. Şimdi çok uzun girmeyeceğim. Ancak burada en önemli şey 40 milyon ile 60 milyon yıl arasında oluşmuş bu adam kayaların Türk insanı tarafından nasıl rentable bir şekilde kullanıldığının en önemli özelliklerinden bir tanesi. Evi hemen taşın üzerine yapmış sağlam bir şekilde. Altında eve bazı malzemeleri çıkarabilmek için görüyorsunuz asansör de yapmış. Bu Türk zekası. Gerçekten güzel bir kullanım şekli. Bu evler tarihi dokuya da birazcık uydurularak gerçekten bakın şurası kiler olarak kullanılan yer. Yani taşın her noktasından, her büklümünden.